İlkadım T V haber bültenine hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da haftanın öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın pandemi sürecinden olumsuz etkilenen küçük esnaflar için Esnafına Sahip Çık kampanyasına destekler gün geçtikçe artıyor.
Covid on dokuz salgını Türkiye'de birçok sektörü olumsuz etkiledi. Virüsün yayılımının azaltılması adına alınan yeni tedbirlerle birlikte bazı işyerleri kapanırken bu süreçten en çok küçük esnaf etkilendi. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, pandemi sürecinden olumsuz etkilenen küçük esnafa destek verilmesi için başlattığı kampanya ile vatandaşlara çağrıda bulunarak alışverişlerini yerel esnaftan yapmalarını istedi. Kampanyanın kısa sürede ülke geneline yayılması ve diğer S T K'ların da destek vermesiyle küçük esnaftan alışveriş yapılması yönündeki çağrılar olumlu cevap buldu. Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından dağıtılan üzerinde alışverişini yerel esnaftan yap, esnafına sahip çık afişleri de kentteki tüm esnafların iş yerlerine asılıyor.
Samsun'da vakaların artması üzerine Samsun Valisi Doçent Doktor Zülküf Dağlı'nın gizli korona ekibi yeniden göreve başladı.
Samsun'da vakaların artması üzerine Samsun Valisi Doçent Doktor Zülküf Dağlı'ya bağlı olarak çalışan ve kentte yoğunluğun yaşandığı alanlar ile ihlalleri bildiren gizli korona timi fotoğraf makineleri ile yeniden göreve başladı. Samsun Valisi Dağlı'nın yakın korumaları ile fotoğrafçılardan oluşan sekiz kişilik gizli ekip, koronavirüs vakalarındaki artış üzerine kentteki işlek cadde, sokak, meydan ve pazar yerlerini tek tek dolaşıp buralardaki insan yoğunluğunu fotoğraflamayı sürdürürken çekilen fotoğraflar Emniyet Müdürlüğü ekiplerine bildiriliyor ve kalabalıkların önüne geçilmesi hedefleniyor.
Başkan Necattin Demirtaş, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü yayınladığı mesaj ile kutladı.
Başkan Necattin Demirtaş, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla yayınlamış olduğu mesajında kadın haklarının kazanılması sürecinin hatırlanması için özel bir gün olduğunu ifade ederek hayatın ağır şartları altında anne, eş ve iş kadını olarak ayakta kalabilen kadınlar hayatın mimarları olarak en büyük saygıyı ve övgüyü hak etmektedirler. Kadınların huzurla sosyal yaşama daha fazla katıldığı bir Türkiye dileğiyle başta şehit anaları olmak üzere tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, tüm dünyada kadına yönelik şiddetin son bulmasını diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum ifadelerinde bulundu.
Kore gazisi rahmetli Ahmet Arslan'ın seksen sekiz yaşındaki eşinin yardım çağrısına İlkadım Belediyesi Vefa Destek ekipleri koştu.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağı getirilen altmış beş yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşların ihtiyaçlarını İlkadım Vefa Destek ekipleri gidermeye devam ediyor. Kore gazisi rahmetli Ahmet Arslan'ın seksen sekiz yaşındaki eşinin yardım çağrısına giden ekipler, Cemile teyzenin hayır dualarını aldı ve duygu dolu anlar yaşadı.
Allah Mekanı cennet olsun. Allah sizin hepinizden razı olsun. Belediye başkanımdan da çok Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim oğlum.
Sen de sağ ol. Sen de sağ ol teyzeciğim.
Oğlum okur yazarlığım yok, o kadar bilgim yok.
Sizden de Allah razı olsun. Sıkıntı yok teyzem. Canın sağ olsun. Allah razı olsun. Var mı bizden başka bir isteğin bir arzu?
Yok yavrum, bir istiyorum.
Semt pazarlarına sıkı tedbir uygulayan İlkadım zabıta ekiplerinin denetimlerine ilçe kaymakamı destek oldu. Ayrıca zabıta ekiplerinin ilçe genelinde uyguladığı denetimler Star T V ekranlarına yansıdı.
İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri Covid on dokuz süreci dolayısıyla denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Semt pazarlarındaki denetimlere İlkadım Kaymakamı İbrahim Keklik ve İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş katılım sağladı. Sosyal mesafe kuralına dikkat edilerek pazar tezgahlarını tek tek dolaşıp hayırlı işler temennisinde bulunan Kaymakam Keklik, semt pazarlarımız için İçişleri Bakanlığımızdan gelen genelgelerle önlemlerimizi artırıyoruz. Denetleme ve kurallara uyulma noktasında çalışmalar yürüten yerel yönetimlerimize teşekkür ediyorum ifadelerinde bulundu. Başkan Necattin Demirtaş yapmış olduğu açıklamada denetimlerimiz ilçe genelinde aralıksız devam ediyor. Vatandaşlarımızın sağlığı her şeyden önemli ifadelerinde bulundu. Ayrıca İlkadım zabıta ekiplerinin ilçe genelinde yapmış olduğu çalışmalar Star T V ekranlarına yansıdı.
Endişe verici bir kalabalık ve gördüğünüz gibi insanlar maalesef hep iç içe alışveriş yapıyor.
Kırmızı alarm veren Samsun'da önlemler arttı. İşlek caddelerin girişinde H E S kodu kontrolü yapılan noktalarda kuyruk bitmek bilmedi.
İlkadım Belediye Meclisi'nde alınan karar doğrultusunda Samsun'un sevilen isimlerinden olan merhum İhsan Kalkavan ve İbrahim Özyer'in isimleri ölümsüzleştirildi.
İlkadım Belediyesi iki bin yirmi bir yılı Mart ayı ikinci meclis toplantısı İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın başkanlığında konferans salonunda gerçekleşti. Toplantıda Derebahçe Mahallesi'nde bulunan Koşu Yolu ve Yaşam Parkuru isminin değiştirilerek İbrahim Özyer Koşu Yolu ve Yaşam Parkuru, ayrıca İlkadım Belediyesi'ne bağlı Çocuk Trafik Eğitim Parkı'na ise İhsan Kalkavan'ın isminin verilmesi karara bağlandı.
Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı, gençlerin kadrajından Çevreye Duyarlı Fikirler adında ödüllü fotoğraf yarışması düzenleyecek.
Düzenlenecek fotoğraf yarışması hakkında Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından yapılan açıklamada yarışmaya katılım ücretsizdir. Yarışma Amasya, Çorum, Samsun ve Tokat illerinde yaşayan on yedi otuz yaş aralığında bulunan bütün gençlerin katılımına açıktır. Fotoğraflar info et oka nokta org nokta tr adresine gönderilecek. Son başvuru tarihinin ise on altı Nisan iki bin yirmi bir olacağı bilgilerine yer verildi.
İlkadım Belediyesi'ne bağlı Kadın Koordinasyon Merkezi yüzleri güldürmeye, ihtiyaç sahibi vatandaşların yanında olmaya devam ediyor.
Gerçek ihtiyaç sahibi insanlara ulaşma noktasında Samsun'da yaptığı yardımlarla hayırsever vatandaşların takdirini toplayan İlkadım Belediyesi Kadın Koordinasyon Merkezi, ihtiyaç sahibi genç çiftin evinin ihtiyacı olan eşyaları temin etti. Maddi zorluklar yüzünden hayata tutunma noktasında yapılan yardımların en güzel düğün hediyesi olduğunu söyleyen genç çift, bu yardımları bizlere ulaştıran hayırseverlere ve Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'a teşekkür etti.
Başkan Necattin Demirtaş, Mart ayı meclis toplantısından sonra yaptığı açıklamada borç stoğunu büyük ölçüde azalttıklarını, hizmet anlamında güzel günlerin başlayacağını kamuoyuna duyurdu.
Mart ayı meclis toplantısından sonra yaptığı açıklamada göreve geldikleri süre boyunca yüz yirmi milyon T L geçmişten kalan borç ödediklerini dile getiren Necattin Demirtaş, önümüzdeki üç yıl daha kaliteli hizmet etme yılı olacak. Her alanda vatandaşımız için daha gayretli çalışacağız. Geçmişten gelen büyük borç stokumuz vardı. Borcumuz bitmedi. Vergi ve sigorta borçları yapılandırıldı. Banka kredilerinin ödemeleri devam ediyor. Çek ödemelerin tamamı ödendi. Bunları yaparak borç stoğumuzu yüz yirmi milyon T L aşağıya çektik. Belediyemizin toplam bütçesinin iki yüz altmış milyon T L olduğunu varsayarsak neredeyse bütçemizin yarısına kadar borç ödemişiz. Hizmet anlamında güzel günlerin başlayacağından kimsenin şüphesi olmasın diye konuştu.
İlkadım Belediyesi tarafından kurulan Sıfır Atık Denetim Ekibi kayıt dışı yetkisiz atık toplamanın önüne geçiyor.
İlkadım ilçe genelinde sokak toplayıcıları, kağıt toplayıcıları veya çöp toplayıcıları olarak tanımlanan kişiler tarafından son derece sağlıksız şartlarda uygun olmayan el araçları ve depolama vasıtalarıyla atıkların yerinde ayrıştırılarak toplandığı çöp birikintilerinin sokak, cadde ve kaldırımlara yayıldığı, bu suretle görüntü kirliliğine son vermek ve sağlık açısından oluşabilecek riskleri önleme adına İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan sıfır atık ekipleri atıkların yetkili olmayan kişiler tarafından toplanması, taşınması ve depolanmasına müsaade etmiyor.
Türk Yerel Hizmet Sen Genel Başkanı Yorulmaz, Başkan Necattin Demirtaş'ı makamında ziyaret etti.
Başkanlık makamında gerçekleşen ziyarette Türk Yerel Hizmet Sen Genel Başkanı Mustafa Yorulmaz, sendikal çalışmalar hakkında Başkan Demirtaş'a bilgiler verdi. Yapılan ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Necattin Demirtaş, gerek pandemi gerekse yaşanan ekonomik krizde sendikalara büyük iş düşüyor. İmza altına aldığımız toplu iş sözleşmesiyle belediyemizin de bütçesini göz önüne alarak emekçileri mağdur etmeyecek şekilde iyi niyet çerçevesinde sendikamız ile birlikte en iyi imkanları sağlamanın gayretindeyiz ifadelerinde bulundu.
Kadın anadır, yardır, yarayı sarandır. Yara saranı yaralamak, nankörlükten öte emdiğimiz süte ihanettir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle kadınlarımıza yönelik şiddetin son bulmasını, şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu bilmenizi istiyor. İlkadım T V olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz. Değerli izleyenler, İlkadım T V tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.